Arkadaşlar merhabalar. Bugün farklı bir konuyla sizinle birlikteyiz. Aslında hastalarımızın hep karşılaştığı bir sorunmuş gibi bize söylenen şey o. Özellikle çok komplikasyonlu, işte çok fazla ameliyat olmuş hastalara bizim sorduğumuz bir soru. İşte niye araştırmadınız? Niye aynı işlemi defaatle yaptırdınız? Gibi bir soru soruyoruz ve onun için de işte hocam araştırıyoruz ama bize doyurucu bir bilgi yok, bulamadık gibi bir cümle söyleniyor genel olarak. Makat hastalıklarında hastaların şikayetleri aslında en çok makat hastalıklarıyla ilgili olarak çok fazla doyurucu bilgi olmadığı yönünde bir şey var. Genel bir serzeniş var aslında. Ama biz çok fazla öyle olduğunu düşünmüyorum. Aslında yaklaşık 400 civarında video çekmişiz bu kanalda sadece. İşte makalelerimiz var, internet sitemizde, sosyal medya hesaplarında paylaşımlarımız var vesaire. Çok geniş de bir detaylı, hatta çok detaylı olduğunu söyleyebilirim bir veri var bizim bu toplam 400 videonun içerisinde. Tabii hepsinin 5'er dakika olduğunu düşünürseniz ortalama 2000 dakika yapar. Yani küçücük bir yer için 2000 dakikalık bir mevzu konuşma uzun bir süre. Çok fazla uzun bir süre. Ve hepsi de hadi %25'ini tekrar deyin veya işte mükerrer olduğunu, bilgilerin tekrar olduğunu düşünün. 1500 dakika gibi bir süre çok uzun bir süre aslında. Dediğim gibi küçücük bir yer için 1500 dakika konuşmuşuz. Belki ulaşmakta bir sorun olabilir. Onda da yani doğru bilgiye nasıl ulaşacağınızı veya nerede tam konuyu detaylandırabileceğinizi bulamıyor olabilirsiniz. Biz bu kanalı açtığımızda üst sayfada işte videolar hakkında gibi bir bant var. O bantın içerisinde oynatma sayfaları diye bir sayfa grubu var. Orada kendi hastalığınızla ilgili değişik oynatma sayfaları var. İşte fistülle de, fissürle de, hemoroidle de ilgili oynatma sayfaları var ve tüm hemoroidle ilgili videolar orada mesela. Veya fistülle ilgili tüm videolar orada veya bağlantılı videolar varsa orada. Bir videonun içerisinde fistül adı geçtiyse o orada, belki küçük bir bilgidir, detaydır ama hasta ona da ulaşabilsin diye herhangi bir videonun içerisinde bir hastalık ismi geçmişse onu da oraya ilave ediyoruz ki Orada konuştuklarımızda da sonuçta bağlantılı bir şey. Küçük bir bilgi olabilir. Daha önce söylememiş olabiliriz. Hasta oradan da onu almış olsun diye. Biz çok fazla detaylı bir bilgi olduğunu düşünüyoruz. Ha, doğrudur. Tatmin edici, doyurucu bir bilgi olmadığı intibaı nasıl elde ediliyor? Dediğim gibi o daha önce de söylediğim gibi bir copy paste bilgilerden kaynaklanıyor muhtemelen. Yani ne demek o? İşte birbirlerinden kopyalanmış hep aynı bilgiler. İşte birkaç platforma giriyorsunuz, herkes aynı şeyi söylemiş. Farklı söyleyen bir şey yok veya hastayı tatmin edecek bir bilgi yok içerisinde. Genel işte üstü örtülü bilgilendirmeler var. Yönlendirmeli bilgilendirmeler var. Hasta bundan çok tatmin olmuyor, doğrudur. Ama biz özellikle çok hastalıklarla ilgili olarak çok detaylı bilgi verdiğimizi, hastanın ameliyat sürecinde, hastalık sürecinde karşılaştığı neredeyse tüm sorunlarla ilgili paylaşımlar yaptığımızı düşünüyorum. Buna da birçok kere şahit olduk. Hasta hiç bize gelmeden, işte uzak merkezlerde, Azerbaycan'da, Hollanda'da, Almanya'da, Amerika'da birçok hasta bu videoları izleyip en azından belli bir dönem <clears throat> kendini rahatlatmış, hastalığının seyrini yavaşlatmış olabilir. Yanlış bildiği şeyleri düzelterek biraz nekahat dönemine girmiş olan hastalarımız var ve bunu da bize iletiyorlar bir şekilde. Buradan da biz tabii geri dönüş olarak marifet iltifata tabidir diye düşündüğümüz için sağ olsunlar bize de oradan dualarını iletiyorlar. Doyurucu bir bilgi kaynağı olduğumuzu düşünüyorum. En azından makat hastalıklarında öyleyiz. Başka hastalıklarla ilgili, genel cerrahi ile ilgili olan videolarımız da var ama ağırlıklı olarak bu 400 videonun ağırlıklı olarak makat hastalıkları ve dediğim gibi neredeyse 1500 dakikalık bir birikim var. Sadece doğru noktadan ulaşabilirseniz bütün videolarımıza o hastalığınızla ilgili oynatma sayfasına girip oradan yapabilirsiniz. Veya daha da belki biraz daha bilimsel bir açıdan yaklaşmak, okumayı seviyorum diye düşünürseniz internet sitemize gidip oradaki makaleler kısmından, tıbbi makaleler kısmından dokümanlarımızı, görsellerimizi, ameliyat videolarımızı hepsini tek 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 izleyebilirsiniz. Aklınızdaki tüm soruların cevabının olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir soruyu yazdığınızda hasta sorularıyla ilgili olan oynatma sayfasında mutlaka karşınıza çıkacaktır o soru diye düşünüyorum. Elimizden geldikçe de yine böyle gelen sorular olursa tekrar tekrar cevaplandırmaya çalışıyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer sizin de videoları izledikten sonra aklınızda kalan bir soru varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz mesela. Veya tecrübelerinizi yazabilirsiniz. Daha önceki videoların katkısı olup olmadığı hakkında en azından bizim de size bir katkısı olup olmadığı hakkında bizim de bir bilgimiz olur diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler, görüşmek üzere.